Merhaba, şu an Kırklareli Valiliği'nin tarafından hazırlanan Umutlu Kadınlar Üretiyor projesinin YouTube çekimleri için buluştuk. Sevgili Selda Menkü bu yayında benimle birlikte. Selda, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasılsın?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkürler. Umutlu Kadınlar Üretiyor projesi Kırklareli Valiliği tarafından hazırlandı ve Trakya Kalkınma Ajansı tarafından finanse edildi. Özellikle Kırklareli Valiliği'nin çalışma bölgesi olan farklı farklı bölgelerde, ilçelerde dezavantajlı kadınların daha fazla üretime katılması ve ekonomiye katkı sağlamaları için başlatılan bir proje. Birçok alt bileşeninden oluşuyor. Biz bu çalışma kapsamında ise biraz bu bileşenleri, bu çalışmayı destekleyecek bazı alt kavramlar üzerine konuşacağız sevgili Selda ile birlikte. Selda, istersen hemen direkt sorulara başlayalım mı?
Çok sevinirim.
Tamam. Tekrar teşekkür ediyorum bu projede katkı sağladığın ve bulunduğun için.
Ben teşekkür ederim.
Gönüllülük kavramını, gönüllü olmak, gönüllülük kavramı ne ifade ediyor? Nasıl anlamalıyız? Bize biraz kavramı açıklar mısın?
Gönüllülük aslında hani içinde bulunduğu toplulukta herhangi bir karşılık, çıkar, maddi ya da manevi olarak beklemeksizin bir işe yapmayı kendiliğinden üstlenme işi olarak tanımlanıyor. Yani kendimizi aslında hiçbir çıkar beklemeden maddi olarak hiçbir zorunluluk da olmadan sadece yükümlülük yokken içimizden geldiği gibi üstlenme işi. Gönüllülüğü böyle tanımlıyor hem sözlükler hem de benim içimden gelen.
O zaman yanlışım varsa sen beni düzelt. Gönülden yapılan her iş gönüllülük olarak tanımlanabilir mi?
Evet, gönülden gelen, doğru söylüyorsun.
Harika.
Çok güzel.
Tamam, çok güzel. Peki yani gönüllülük kavramı, yani gönülden yapıyoruz, karşılık olmadan yapıyoruz, çıkar beklemeden yapıyoruz. Bizlere ne faydası oluyor? Yani ben çıkar beklemeden bir şeyi yapmamın bana veya bazen çalıştığım şirketlere, kurumlara, belki kurumlar tarafını sonra konuşabiliriz ama insan olarak bana ne gibi faydası oluyor?
Aslında hem insan olarak hem de toplumsal olarak iki tane faydası var. Yani bireysel olarak gönüllülüğe girdiğiniz zaman bir kere orada insanlar sosyalleşmeyi öğreniyorlar. İkincisi, sosyalleşmenin ötesinde takımdaş olmayı, yani bir takımın içerisinde var olmayı, takım odaklılık sürecini yönetmeyi öğreniyorlar.
Üçüncüsü kendi öz değerlerini parlatıyorlar. Nedir bunlar? Belki yardımlaşma, belki çözüm odaklılık, belki organizasyon yapma, belki iletişim becerisi. Kendi öz değerlerini parlatıyorlar. Psikososyal olarak kişilere gönüllülüğün çok faydası var. Yani hem psikolojik olarak hem de sosyal etkileşim anlamında bireysel bazda çok fayda sağlıyor. Ve farkında olmadan o çemberin içine girdiğinde zaten bu süreç otomatik olarak desteklenmiş oluyor.
Yani gönüllülük bir çalışmanın içine gönüllü olarak dahil olduğumuzda sadece o işin gerçekleşmesi için bir şey yapmamış oluyorum. Kendime de hem psikolojik anlamda hem sosyalleşme anlamında belki de gözle görülen görülmeyen birçok fayda da sağladığını söyleyebiliyoruz o zaman.
Kesinlikle doğru söylüyorsun. Sosyal anlamda çok büyük bir desteği var. Psikolojik anlamda desteklendiği için o özdeğerlerinin parlatılmaya başlandığı, onore olduğu zaman zaten toplumsal olarak da o topluma ait hissetmeye ve toplumsal olarak bir katkı sağlamaya başladığında belki de ulusal, belki de evrensel bir yöne evrilen bir sürece giriyorsun.
Anladım. Çok teşekkürler. Peki isteyen herkes gönüllü olabilir mi? Yani gönüllü olmak için bir okul okumak, bir ne bileyim eğitim almak, belki bir kursa yazılmak ya da bir yerde çalışıyor olmak gibi şartlar var mı? Ben gönüllüyüm diye çıkılan her iş gönüllü olunabiliyor mu? Bunu biraz açmak ister misin?
Şimdi çok güzel bir soru ama sorunun başlangıcı şöyleydi Serkut. İsteyen herkes dedin ya, buradaki sihirli kelime isteyen.
Evet.
İstemek niyetin başlıcası. Yani eğer siz isteyerek niyetinizi ortaya koyuyorsanız gönüllü olmak için bazı yerlerde bazı şartlar gerekmiyor. Ama bazı kurumlar ve kuruluşlar için gönüllü olabilmek için bazı kriterler gerekiyor. İşte koçluk yapmak için bazı mercalarda işte o koçluk derneğine üye olmanız gerekebilir. Bu prosedürdür.
Ha, anladım.
Ama bunun dışında eğer siz kanserlerle mücadele etmek ise illa kanser olmanız gerekmiyor. İlla buraya para yardımınız gerekmiyor. LÖSEV'de çocuklarla beraber vakit geçirmek istiyorsanız illa bir eğitimi bitirmeniz ya da illa 3 çocuk sahibi olmanız gerekmiyor. Sadece istemeniz yeterli oluyor. Ya da işte bir sürü etkinlik var. Çocuklarla vakit geçirmek mi istiyorsunuz? Doğayla ilgili mi? Sokak hayvanlarıyla mı ilgili? Neye gönüllü olmak istediğiniz tamamen sizin isteğinizle, ilgi alanınızla alakalı.
O yüzden istemek yeterli ve niyeti belirlemek.
Anladım. Tamam. O zaman bazı kuruluşlar gönüllülük için bazı ufak tefek şartlar koyabiliyorlar ama benim atıyorum doğayı sevmeyle, doğayla alakalı bir çalışmaya dahil olacaksam bununla ilgili bir temel kriterlerim yok. Gönüllü olarak istiyor olmam o çalışmanın içerisine girmem için yeterli oluyor. Peki bu gönüllülük kavramı son yıllarda çok duyuluyor ama sevgili Selda, yeni bir kavram mı? Yani bizim kültürümüzde sanki buna benzer şeyler var gibi, bizde böyle yardımlaşma vardır. Bizim yardımlaşma dediğimiz şeyden falan nasıl, bunu biraz açar mısın? Bizde bu kavram yeni mi?
Şimdi aslında tüm dünyada 40 yıldan fazladır bu temel üzerine yani gönüllülük kavramı üzerinde duruluyor. 40 yıl öncesine dayanıyor deniliyor, 40-45 yıl öncesine. Ama Türkiye'de bu 80'li yıllarda darbe sırasında gerçekten bütün gönüllü kuruluşları kapatılmış. 90'larda yeni bir Türkiye ile yeni bir yapılanmayla beraber işte eğitim vakıflarının, derneklerinin ortaya çıkmasıyla beraber gönüllülük kavramı da Türkiye'de yenilenmeye başlamış. Fakat Serkut, sevgili Serkut, şöyle bir sorun var. Türkiye'deki yapılan araştırmalarda gönüllülük daha istenilen seviyeye henüz ulaşamamış. Bu araştırmalar şunu söylüyor, dünyada tabii gönüllülüğün birçok alanı da var. Yani para vermek de bir gönüllülük, bağış yapmak bir gönüllülük. Sadece orada haftada bir saat bir şekilde bulunmak gönüllülük. Onun için çalışmak, emek harcamak, işte aylık yıllık planların içerisinde yer almak gönüllülük. Birçok anlamda gönüllülük var ve bu gönüllülüklerin içerisinde Türkiye'de en çok anlaşılan para bağışlamak kısmında, kıyafetlerini, eşyalarını bağışlamak kısmında da geliyor. Ama bu STK'larda yer almak ve sosyal projelerde dahil olmak, fiziksel olarak veya imkanların ve deneyim tecrübelerin doğrultusunda yer alabilmek için de Türkiye sıralamanın, yani 145 tane ülke katılıyor bu gönüllülük ve STK'larda çalışma. Türkiye maalesef 137. sırada. O yüzden Türkiye'de bunun desteklenmeye çok ihtiyacı var. Dernekler Kanunu'na göre de birçok dernek şu anda Türkiye'de mevcut ama bu derneklerin de öncelikli sıralaması spor, siyaset ve dinsel temalar içerdiği tespit ediliyor. Bunların dışındaki gerçekten çalışmak ve gönülden gelen işlerde bulunmak için daha hala biraz daha maalesef yol kat etmemiz gerekiyor. O yüzden Türkiye'deki gönüllülük kavramı evet 90'lardan sonra yeşermeye başladı.
Evet.
Son yıllarda da pandeminin belki de getirdiği en güzel örneklerden biri, insanlar yardım ederek, yardımlaşarak kendilerini iyi hissetmeye başladıklarını fark ettiklerinden bu yana da biraz daha hızlanmış durumda.
Anladım.
Peki şimdi biraz önce dedin ki dernekler var, işte vakıflar var, farklı farklı dernekler var dedin. Şimdi hep sektörde duyuyoruz ya da sosyal hayatımızda duyuyoruz. Özel sektör kuruluşları var. Onun yanı sıra işte kamu kurumları var. Dernekler veya bir başka adıyla sivil toplum kuruluşları var. İşte kooperatifler duyuyoruz, ziraat odaları duyuyoruz. Şimdi bu kavramlara birlikte baktığımızda, şimdi bunların içinde gönüllü olan insanları da duyuyoruz, görüyoruz. Şimdi özel sektör dediğimiz nedir? Kamu kurumu dediğimiz nedir? Sivil toplum kuruluşu dediğimiz nedir? Bu üç kavramı genel itibariyle birbirinden bir ayırabilir miyiz? Sonra da bunları yavaş yavaş gönüllülükle de bağlarız.
Şimdi özel sektör kamuya göre daha serbest. Özel sektör adı üzerinde özel. Yani kişiye, kuruma veya kuruluşa özel bir sektör. Tek amacı kar etmek gibi görünse de artık özel sektöründe kavramı değişmeye başladı. Kamu kurumları da devletin bir parçası olarak görülüyor. Tabii kamu hizmeti veren, devletin bir parçası olduğu için de düşünülen kamu sektörü aslında özel sektörden süreklilik ve devamlılık açısından aynı segmentte devam ediyor. Fakat biraz daha kamu kurumları özel kurumlardaki gibi bağımsız çalışamıyor. Özel kurumlar çok daha bağımsız, kararlarını kendi verme yetkisine sahip. Kendi kar amaçlarını özel kurumlar amaç olarak genel ve özel olarak ayırt edebiliyor ama kamu kurumları belli bir prosedüre, kanunlara ya da delegelere bağlı olarak yapmak zorunda. Burada tabii dernekler ve STK'lar üçüncü farklı. Ne özel ne kamu olarak yollarına devam ediyor. Bunların da tabii ki yönergeleri devlete bağlı, derneklerin kendi içlerinde oluşturduğu prosedürleri ve yasaları var. Şimdi kar amacı düşünmediği için STK'ların işleyiş sistemi tamamen toplumsal işbirliği içerisinde olmak zorunda. Yani özel ve kamudan, yani bir taraf özel şahıs veya kuruma bağlı, kamu devlete bağlı, tamamen STK'lar ya da dernekler toplumsal etkileşime bağlı. Üçü de bu yüzden birbirinden hem çok ortak noktaları var hem birbirinden ayrıldığı noktalar var.
Anladım. Yani toparlamak gerekirse, yani senin söylediklerini tekrar etmek gerekirse, kamu devlet hizmeti sunuyor. İşte Milli Eğitim Müdürlükleri, Milli Eğitim Bakanlığı, Sağlık Müdürlüğü, hastaneler vesaire gibi oradan aldığın hizmetleri devletin hizmeti. Özel sektör kuruluşları kar amacı güdüyor. Bir işte şirket veya şirketin sahibi olan kişinin belirlediği bir alanda çalışıyorlar. Bu yeri geliyor fabrikada olabilir, yeri geliyor bir çarşıda pazarda gördüğümüz satış yapan bir yerde olabilir. Bir mal satıyor ya da bir hizmet satıyor, karşılığında da para kazanıyor.
Dernekler ise veya sivil toplum kuruluşları bir diğer tabiriyle onlar da birkaç kişinin bir araya gelerek belli bir çerçevede biz çalışmak istiyoruz diyorlar. Biraz önce senin söylediğin gibi işte yeri geliyor Hemşerilik Derneği oluyor, yeri geliyor Hayvan Haklarını Koruma Derneği oluyor, yeri geliyor farklı bir amaç için. Bir araya gelen insanların belirledikleri bir çalışma prensibine sahipler. Doğru mu tanımladım? Sen beni düzelt yanlışım varsa.
Yok, gayet güzel açıkladın. Çok da net oldu.
Tamam.
Evet.
Peki mesela şimdi kamu tamam. Kamunun hizmeti belli. Devlet hizmeti. Özel sektörün hizmeti de özel sektör zaten kar amacı güden bir yapısı var. Dernekler hani farklı farklı alanlarda çalışan dernekler de olabiliyor. Bunlar birbiriyle karışmıyor mu? Mesela ziraat odaları var. Öbür tarafta işte mühendisler odası var. Öbür tarafta işte Doğayı Koruma Derneği var. Bunlar hepsi farklı alanlarda, bu bir karışıklık yaratmıyor mu? Sence o konuyla ilgili bir fikrin var mı?
Bildiğim kadarıyla Dernekler Kanunu yasası ve bunların tüzükleri bunların karışmasını, birbirine karışmasına engel oluyor STK'larla birlikte.
Hı hı.
Tabii ki oradaki prosedürler ve maddeler yani internetten kolaylıkla ulaşılabilecek şekilde karışma her türlü kanun yoruma açık biraz da.
Tabii.
Şimdi burada niyet çok önemli dedik ya başta da.
Tabii.
Yani nasıl bir niyetle kullanmaya çalıştığın veya gerçekten niyetin neyse onu yapılandırmak o kanunlar çerçevesinde karışmasını engelliyor açıkçası.
Peki bu noktada mesela şimdi Mühendisler Odası'nın çalışma alanı belli. Ziraat Odası'nın da çalışma alanı belli.
Hı hı.
Hepsi kendi adı üstünde ziraatla ilgili işlerde çalışıyor. Onun tabii alt şeyleri vardır. Ben de diyelim ki işte bu yayını izleyen arkadaşlardan birkaç kişi bir araya geldik. Bir dernek kurduk ve dedik ki biz işte A konusu üzerine, herhangi bir konu üzerine bir dernek kuracağız ve biz bu alanda çalışmak istiyoruz. Benim derneğimi bir özel sektör kuruluşundan, bir firmadan ayıran şey sadece dernek kurmak mı? Yoksa ne olunca özel sektör oluyor? Hani orayı bir ile ilgili bir...
Ha, tabii ki şimdi senin farkın özel sektörün birinci önceliği kâr etmek.
Aha.
Derneğin hizmet, yani birinci önceliği topluma hizmet etmek.
Anladım.
Özel sektörün öncelikleri arasında kâr etmenin yanı sıra o karlılığı sürdürebilmek, o şirketi sürdürebilmek. Evet, derneklerin de sürdürülebilme gibi bir şeyleri var ama özellikleri En önemli özelliği kar etmeden gerçek anlamda topluma, orada tabii ki buradaki siz niçin burada 3-5 kişi bir araya geliyorsunuz? Amaç ve hedefi belirlemek.
Doğru.
Yani orada bir özel şirketteki kar amacı güdülüyor, okey. Ama ben 3-5 kişi bir araya geldiğimde spor kulüplerine bakın. 1000 tane, 2000 tane, 2 milyon, 5 milyon, 10 milyon insan bir araya geliyor. Birbirinden dünya kadar farklı. Tek amaçları var. O spor şirket yani takımıyla beraber yani onu desteklemek, o coşkuyu yaşamak, oraya ait hissetmek kendini.
Takım. Doğru.
Burada 3-5 kişinin de bir amaç belirlemesi lazım. Ben gerçekten bu 3-5 kişi tamam dernek olalım, evet bir hizmet edelim ama amacım ne kısmındaki netliği sağlamak gerekiyor.
Anladım. Peki. O zaman ilk yayının sonuna geldik. Çok teşekkür ediyorum. İkinci yayında görüşmek üzere. Bakalım bu özel sektör kuruluşları ne yapıyor da farklı işler çıkarıyorlar? O kar elde etme boyutu nasıl ilerliyor? Bir sonraki yayında da onları konuşalım eğer uygun görürsen.
Tamamdır, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.